Leyla, prenses. Leyla? Fadik! Fadik!
Ne oldu?
Fadik!
Gülten ne oldu?
Fadik, Leyla yok.
Nasıl yok Gülten Allah aşkına? Daha demin uyuyordu.
Vallahi de yok, billahi de yok.
Kızlar.
Abo.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Züleyha, Leyla yok.
Nasıl yok?
Gülten çamurlu ayak izleri. Yemin içiyorum biri kaçırdı. Bebeği kaçırdı biri.
Koş Leyla.
Ay.
Leyla'yı gördünüz mü?
Leyla'yı mı?
Evet.
Görmedik büyük hanım. Leyla yok.
Nasıl görmediniz?
Ne oldu?
Saniye, Leyla yok. Nasıl yok? Bilmiyorum. Nerede? Beşiğinden kim aldı?
Biz sabah belli buradayız. Ne bir giren oldu ne de bir çıkan hanım ağam.
Nerede bu çocuk? Nerede? Allah'ım ya Rabbim. Kim girdi ya? Çocuk nerede? Saniye.
Hadi ne oluyor?
Züleyha!
Ne oluyor?
Leyla yok Şermin Hanım, kaçırmışlar. Ayak izleri vardı çamurlu.
Aa, nasıl yok ayol? Vallahi Leyla mı kayıpmış anlamadım tam. Allah Allah.
Züleyha? Züleyha yap.
Anam!
Leyla!
Gafur abi bir şey yaptı. Kız ben ne yapayım, elinde şey var. Ya bir bakın hele. Abdül gelin.
Züleyha!
Aa, buraya geliyorlar.
Saniye.
Züleyha.
Hanım ağam yapma kurbanım olayım.
Çekil! Çekil! Ne oldu? Sen yaptın değil mi? Ne ben? Sen yaptın değil mi? Nerede? Nerede kızım nerede? Bırak! Bırak!
Hanım ağam ne olursun yapma.
Nerede Leyla? Leyla nerede?
Züleyha!
Değmez. Demir Bey.
Ne oluyor? Ne oluyor böyle?
Kızım yok. Kızım yok. Kızım yok Demir, Leyla yok.
Ne demek kızım yok? Ne demek Leyla yok? Ne demek Leyla yok?
Yok, bilmiyorum yok. Ne oldu? Bilmiyorum.
Beyim konağa biri girmiş. Her yerde çamur izleri vardı. Biri kaçırdı.
Tamam, tamam sakin ol. O silah ne öyle?
Demir Bey.
Hadi. Hadi konağa götür. Saniye, konağa götür. Hadi, hadi konağa götür.
Saniye. Saniye. Terlikleri kız kalmış burada.
Demir.
Saniye.
Demir. Bir sakin ol. Şermin!
Demir.
Nerede o?
Demir, Demir gözünü seveyim sakin ol. Ee, o yapmış olamaz.
Bu kadın çıktı mı bugün evden?
Çıkmadı, çıkmadı Demirciğim. Ben hep yanındaydım zaten.
Kapıyı kilitledin mi, kilitlemedin mi?
Kilitledim, kilitledim. Ben bir kere konağa gittim. O zaman da kilitledim kapıyı.
Tamam Demir. Tamam, gir içeri. Allah'ım ne yapacağım?
Demir, bütün bunları tek bir kişi yapmış olabilir. Hakan Gümüşoğlu. Değirmenini yaktıran da, tır şoförünü kaçırtan da o.
Allah'ım yarabbim. Allah'ım. İç kurban olayım, bir yudum su iç. Senin yüzünden oldu. Sen bu belayı bizim başımıza sardın Demir. Git kızımı bul. Git bul. Ne gerekiyorsa yap. Git konuştur bunu. Yeter ki konuştur. Boğazını sık gerekiyorsa yeter ki konuştur bunu.
Sakin ol.
Züleyha, Ümit'in bu meseleyle bir ilgisi yok.
Ne? Nasıl yok?
Bayağı Leyla Ümit kaçırmadı.
Bizle uğraşan başka biri var Züleyha.
Hı?